Sperm mıknatısı, spermin özel bir teknikle seçildiği özel bir yöntemdir. Sperm mikroenjeksiyon uygulanmadan önce embriyologlar tarafından iyi ve sağlıklı olması yönünde seçilmelidir. Özellikle genetik olarak normal yapıya sahip olan spermler iyi embriyo oluşturabilirler ve gebelik sırasında düşük riskini azaltırlar. Sperm mıknatısı dediğimiz yöntem de bunun amacıyla geliştirilmiş bir yöntemdir. Özel bir plakaya doğa sağlıklı spermlerin taşıdığı genetik altyapıya sahip spermler bu plakaya yapışırlar ve embriyologlar bunun üzerinden spermi ayıklar. Yaklaşık olarak on yıl önce ilk olarak uygulanmış ve tüp bebek tedavilerine büyük bir sevinçle çık-, seçilmiş bir ek yöntemdir. Ancak gebelik oranları üzerinde bugüne kadar yapılmış çalışmalar çok majör bir artı getirmediği yönündedir. Yine de klinik uygulamalar, bunu uygulayan bazı klinikler ayrımcı faktör olarak kullanmaktadır. Günümüzde bizim kliniğimizde de uygulanan I M S I yöntemi, yani özel bir yıkamadan geçmiş olan spermlerin genetik olarak sağlıklı olan bölüm içerisinden büyük mikroskop altında ve embriyonun tecrübesiyle embriyoloğun özellikle seçilmiş olan spermler I M S I yöntemiyle seçilmesi kliniğimizde uyguladığımız bir yöntemdir.